Evimizin ötesinde ne olduğunu hiç düşündünüz mü? Gökyüzüne baktığınızda gördüğünüz şey sadece yıldızlar mı? Yoksa çok daha derin bir hikaye mi? Bugün Sinyal'de sizinle birlikte güzel bir seriye, yani evimizin ötesine adım atıyoruz. Bu yolculukta Güneş sistemimizin sınırlarından başlayarak tek tek bütün gezegenlerin kapılarını aralayacağız. Her durağımızda mitolojilerin eski öykülerine, keşiflerin dönüm noktalarına ve bilimin en güncel bulgularına uğrayacağız. Böylece hem gökyüzüne hem de kendimize bambaşka gözlerle bakmayı deneyeceğiz. İlk adımda hepimizin yaşamını şekillendiren bu büyük yapıya odaklanıyoruz. Güneş sistemimize. Güneş sistemimiz sadece taş, gaz ve ışıktan ibaret değil. Aynı zamanda insan merakının, hayallerinin ve büyük sorularının da sahnesidir. O zaman hazırsanız kapıyı aralayalım. Yolculuğumuza en temelden başlayalım. Güneş sistemi dediğimiz şey aslında nedir? Güneş sisteminin kalbinde tek başına tüm kütlenin yüzde doksan dokuzunu taşıyan Güneş var. Onun çevresinde ise sekiz tane gezegen. İçte kayalık dünyalar olarak adlandırdığımız Merkür, Venüs, Dünya ve Mars. Dışta ise dev gezegenler olarak adlandırdığımız Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün uydularıyla birlikte dönüyorlar. Aralarda asteroid kuşağı, dışarıda Kuiper kuşağı ve en uzakta varsayılan Oort bulutu. Yani evimiz tek katlı bir bina değil, odaları, koridorları, gizli kapıları olan devasa bir kompleks. Ama size bir soru. Evimizin sınırları gerçekten nerede bitiyor? Heliopoz dediğimiz çizgi mi yoksa henüz keşfetmediğimiz görünmez bir duvar mı? Ve daha da önemlisi, bu sınırların ötesinde bizi bekleyen kozmik okyanusta nasıl bir gelecek yazılı? Şimdi zamanı biraz geri saralım. Tam dört nokta altı milyar yıl öncesine. Gökyüzünde dev bir moleküler bulut vardı. Belki bir süpernova patlamasının şok dalgasıyla çöktü ve merkezde genç bir güneş doğdu. Etrafında dönen disk gezegenlerin beşiğiydi. Toz parçacıkları çarpıştı, yapıştı ve büyüdü. Önce gezegenimsiler, sonra proto gezegenler ortaya çıktı. İçeride ağır maddelerden kayalık dünyalar, dışarıdaysa hidrojen ve buzlardan gaz devleri şekillendi.
Ama süreç pürüzsüz değildi. Kaotik çarpışmalar ve yoğun bombardıman dönemleri yaşandı. Kraterlerle kaplı yüzeyler bu erken şiddetin izlerini hala üzerlerinde taşıyorlar. Ve asıl büyüleyici gerçek, bugün nefes aldığımız oksijen, bedenimizdeki kalsiyum, kalbimizdeki karbon. Hepsi bir zamanlar yıldızların içinde pişmişti. Yani biz kelimenin tam anlamıyla birer yıldız tozuyuz. Yani aslında Güneş sisteminin öyküsü aynı zamanda bizim de öykümüzdür. İşte bu kozmik inşaatın ardından ortaya çıkan düzen artık insanlığın bakışlarını gökyüzüne çevirmesine yol açacaktı. Gelin şimdi bu düzeni ilk fark eden insanların tarihine uzanalım. İnsanlık çok eski zamanlardan beri göğe baktığında farklı bir şeyler olduğunu görüyordu. Yıldızların büyük çoğunluğu sabit görünürken bazıları yer değiştiriyordu. İşte bu yüzden onlara planetes yani dolaşan adı verildi. Babil'de rahipler bu hareketleri kil tabletlere kaydetti. Antik Yunan'da ise Ptolemeos yüzyıllarca geçerli kalacak dünya merkezli modelini yazdı. Ama gökyüzünü anlamak sadece gözlemden ibaret değildi. Gezegenler mitolojilerde tanrıların sembolü oldular. Venüs aşkı, Mars savaşı, Jüpiter kudreti temsil etti. İnsanlar göğü anlamlandırmaya çalışırken aynı zamanda hayatlarını bu sembollerle açıklıyorlardı. Zaman ilerledikçe bu inançların yerini matematiksel hesaplamalar aldı. Kopernik cesurca merkez güneştir dediğinde düşünce tarihi değişti. Tycho Brahe en hassas ölçümleri yaptı. Kepler bu ölçümlerle gezegenlerin daireler değil elipsler çizdiğini kanıtladı. Galileo teleskobu göğe çevirdiğinde Jüpiter'in uydularını, Satürn'ün tuhaf halkalarını ve Venüs'ün evrelerini gördü. Bu keşifler göğün mükemmel ve değişmez olmadığını, tıpkı dünya gibi dinamik olduğunu göstermişti. Fakat son darbeyi ise Newton indirdi. Tek bir evrensel yasa ile hem elmanın düşüşünü hem de gezegenlerin dönüşünü açıkladı. Newton'un bu çığır açıcı keşfini ilerleyen bölümlerde daha derinlemesine ele alacağız. Bu yüzden kanalımıza abone olmayı ve bu tarz serilerin devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca başka ne gibi seriler görmek istediğinizde yorumlarda belirtebilirsiniz. Ama şimdilik hikayemizi Galileo'ya bağlayalım. Galileo teleskopunu göğe çevirdiğinde adeta yeni bir evrene bakıyordu. Jüpiter'in çevresinde dönen küçük ışık noktalarını ve uydularını ilk kez kayda geçtiğinde dünyanın evrende tek merkez olmadığını kanıtlayan sarsıcı bir manzarayla karşılaştı.
Satürn'ün halkalarını gördüğünde ise gözlerinin önünde mükemmel kürelerden oluştuğu sanılan göğün aslında tuhaf ve büyüleyici yapılara sahip olduğunu fark etti. Venüs'ün evreleri Güneş'in etrafında döndüğümüzün doğrudan ispatıydı. Bu teleskop insanlığın kozmosa açılan ilk gerçek penceresi oldu ve Galileo'nun bakışıyla birlikte gökyüzü artık efsanelerin değil, gözlemlerin, kanıtların ve bilimin sahnesine dönüşmüştü. Güneş sistemimiz adeta devasa bir saray gibi. Her gezegen bu sarayın farklı birer odasına benziyor. Bazıları sıcak, bazıları buz gibi, bazıları devasa, bazıları neredeyse görünmez kadar küçük. Evimizin Ötesi serisinde bu odaların kapılarını tek tek aralayacağız. Ama şimdilik bu odaların genel görünümüne uzaktan birazcık bakalım. Merkür'den Neptün'e kadar uzanan bu kozmik düzen aslında bir armoni gibi işliyor. Gezegenlerin yörüngeleri Güneş'in çekim gücüyle uyumlu bir dansın parçalarına benziyor. Merkür'ün Güneş'e yakınlığından kaynaklı kavurucu sıcaklığı, Venüs'ün kalın atmosferinin oluşturduğu o ölümcül sera etkisi, Dünyamızın yaşamını koruyan o narin dengesi, Mars'ın kızıl çölleri, Jüpiter'in fırtınaları, Satürn'ün o zarif halkaları, Uranüs'ün eğik dönüşü ve Neptün'ün derin rüzgarları. Hepsi ayrı bir karakter, ayrı bir hikaye. Bu yolculuk yalnızca fiziksel ayrıntılarla sınırlı değil. Her gezegen insanlığın hayallerinde bir simgeye dönüşmüş durumda. Mitolojilerden bilimsel keşiflere her biri bize evreni anlama çabamızın bir parçasını anlatıyor. Ve belki de bir gün bu kapıları sadece hayal gücümüzle değil de gerçekten açıp içlerine adım atabiliriz. Gezegenlerin hikayesini dinlerken aslında bir şeyi fark ediyoruz. Biz onlara sadece uzaktan bakmakla yetinmedik. Merakımız teleskoplarla gökyüzünü izlemekten ibaret kalmadı. İnsanlık bu odaların kapılarını aralamak için kendi araçlarını da yollamaya başladı. Ve işte burada modern çağın keşifleri devreye giriyor. yirminci yüzyılın ikinci yarısıyla birlikte insanlık artık sadece gökyüzüne bakmıyor, oraya araçlarını da gönderiyordu. Voyager sondaları Güneş sisteminin sınırlarını aşıp yıldızlar arası boşluğa doğru ilerledi. New Horizons Plüton'u tarihte ilk kez yakından fotoğrafladı. Mars'a gönderilen Spirit, Opportunity ve Curiosity gibi araçlar kızıl topraklarda gezindi. Bugün Perseverance yanında uçan küçük helikopteri Ingenuity ile bize Mars'ın havasını koklatıyor. Bu keşifler yalnızca bilimsel veri değil, insanlığın uzaklara duyduğu özlemin somut kanıtlarıdır. Artık gökyüzüne baktığımızda yalnızca ışık noktaları değil, adım attığımız, iz bıraktığımız dünyaları görüyoruz. Güneş sisteminin sınırlarına doğru gönderilen bu makineler aslında bizden parçalar taşıyor. İnsan merakını, cesaretini ve daha fazla ileri deme iradesini.
Ve işte bu keşifler başlı başına bambaşka bir hikayeyi hak ediyor. O yüzden uzay araçları üzerine hazırlayacağımız ayrı bir bölümde bu yolculukları çok daha detaylı işleyeceğiz. Ama şimdilik bu keşiflerin bize açtığı pencereden bakarak daha derin bir soruya geçelim. Çünkü belki de bu yolculuklar sayesinde bir gün başka bir yıldızın etrafında kendimize yeni bir ev bulabiliriz. Bilim insanlarının gönderdiği araçlar bize yeni ufuklar açarken aslında şunu da hatırlatıyor. Gökyüzü bizim için sadece keşfedilecek bir mekan değil, aynı zamanda kültürlerin, inançların ve hayallerin şekillendiği bir ayna. İşte şimdi bu göksel yolculuğun insan ruhundaki yansımalarına dönelim. Gökyüzüne bakmak sadece fiziksel bir gözlem değil, aynı zamanda insana dair bir deneyimdir. Antik çağlarda insanlar gezegenlere tanrıların adlarını verdi. Onları aşkın, savaşın ve kudretin sembolü kıldılar. Astrolojide bu göksel cisimlerin insan kaderini etkilediğine inanıldı. Bugün bilimle bu inançların yerini ayırabiliyoruz fakat onların bıraktığı kültürel iz hala çok güçlü. Venüs'ün parlaklığı antik ozanlara ilham oldu. Mars'ın kızıl ışığı savaşın sembolüne dönüştü. Jüpiter gökteki hakimiyetini, Satürn zamanı ve sınırlılığı hatırlattı. Her bir gezegen insanın hayal gücünde farklı bir yankı buldu. Felsefi açıdan ise Güneş sistemi bize derin bir ayna tuttu. Biz kimiz? Evrenin neresindeyiz? Dünya, Güneş sistemi çevresinde dönen sıradan bir gezegen olabilir ama bizim için benzersiz bir yuva. Her yeni keşif hem küçüklüğümüzü hatırlatıyor hem de hayal gücümüzün sınırsızlığını. Bugün Galileo'nun teleskobuyla başlayan bilimsel devrim sayesinde artık göğe daha net bakabiliyoruz. Ama göğe bakarken içimizde uyanan hayret, merak ve anlam arayışı hala ilk günkü gibi. Güneş sistemine dair her keşif insanın hem aklını hem ruhunu besleyen bir yolculuk olmaya devam ediyor. Ve belki de bu yolculuğun en önemli yanı göğe bakarken aslında kendimize bakıyor olmamızdır. Böylece Güneş sistemimizin kapısını araladık. Onu anlamak yalnızca evreni değil, kendimizi de anlamak demektir. Çünkü gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz şey aslında kendi varoluşumuzun yankısıdır. Ama bu yalnızca bir başlangıçtı. Bir sonraki bölümde Güneş'e en yakın gezegene, ateşle buzun sınırında dans eden Merkür'e yol alacağız. Onun yüzeyine inip Güneş'in kavurucu ışınları altındaki sırlarını birlikte keşfedeceğiz. Ve belki de bu küçücük dünyanın bize öğretecekleri düşündüğümüzden çok ama çok daha fazla olacak. Hazır olun çünkü Sinyal kanalındaki bu yolculuğumuz daha yeni başlıyor. Eğer bu yolculuğun devamını kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Çünkü evimizin ötesi sizlerle büyüyecek.